Mi bilmiyorum. Sonuç itibariyle bir partinin mensubusunuz ancak bir taraftan orada da ne olur ya da işte parti içerisinde eleştirebilirsiniz. Partinizin politikalarını eleştirebilirsiniz. Belki de size yetki anlamında bir sorumluluk vermemişlerdir. Bundan dolayı eleştiri hakkınız vardır. Ancak farklı bir şey içerisine giriyorsanız, oyun içerisine giriyorsanız zaten sizin o partide şu ana kadarki yakın zaman oldu milletvekili seçimleri. Bu seçim, o seçimde çıkıp aday olmayacaktınız. Şimdi olursa da zaten kamuoyu bu anlamda onlar için de daha farklı bir değerlendirme içerisinde bulunacaktır.
Peki. Peki, teşekkür ediyorum. Bir şey daha soracağım. Hem Sayın Cumhurbaşkanı'nın bugünkü grup toplantısındaki açıklamaları hem Sayın Kılıçdaroğlu'nun açıklamaları ama önce Sayın Selçuklu'ya sorayım. Buna ekleyeceğiniz bir şey var mı bilmiyorum. Ekleyeceğiniz varsa alayım. Aynı zamanda liderlerin bugünkü mesajları da çok önemliydi. İlk defa grup toplantıları yapıldı İstanbul seçimleri sonrası. Hangi mesajlar sizce öne çıktı ve nasıl yorumlarsınız?
Şimdi parlamento aritmetiği değişirse Hilmi Bey'in tarif ettiği senaryoda tabii o bir erken seçim ihtimali doğurabilir. Ama şu anda bunun hakkında konuşmak biraz fazla, konuşmak için ya fazla.